Abdest serimiz devam ediyor. Mezhepler, sayısız durumda abdestin bozulduğunu iddia ederken, şerefli Kur'an bunu sadece üçe indirmiştir. Abdesti bu üç şey dışında bir şey bozmaz. Uydurulmuş rivayetler, Allah'ın demediği şeyleri din diye insanlara bildirmiştir. Kur'an'a göre abdesti bozan durumlar şunlardır. bir. Dışkılamak, büyük tuvalet. iki. Cinsel münasebet. üç. Kirlilik hali, yani yıkanmaktan uzak durmak. Bunun dayanağı Maide suresi altıncı ayetinde açıkça bildirilmiştir. Ve eğer olduysanız bir cünüp, öyle ki temizlenin, yıkanın ve eğer olduysanız hastalar, ya da bir sefer üzerinde, ya da geldi biriniz sizden gaytadan, dışkılamaktan, ya da dokundunuz, cinsel ilişkiye girdiniz kadınlara ve asla bulamadınız bir su, öyle ki teyemmüm edin, sürün iyi, hoş, yumuşak toprağa, kuma, öyle ki sıvazlayın yüzlerinize ve ellerinize ondan. Ayetin tamamını okuyun, ben konu ile alakalı bölümü verdim, serimiz devam edecek. Selamette.